8 kere 9 72 8 kere 10 80 Aydı tekrar sayalım. 8 kere 1 8 8 kere 2 16 8 kere 3 24 8 kere 4 32 8 kere 5 40 8 kere 6 48 8 kere 7 56 8 kere 8, 64. 8 kere 9, 72. 8 kere 10, 80. Aydı tekrar sayalım. 8 kere 1, 8. 8 kere 2, 16. 8 kere 3, 24. 8 kere 4, 32. 8 kere 5, 40. 8 kere 6, 48. 8 kere 7, 56. 8 kere 8, 64. 8 kere 9, 72. 8 kere 10, 80. Aydı tekrar sayalım. 8 kere 1, 8. 8 kere 2, 16. 8 kere 3, 24. 8 kere 4, 32. 8 kere 5, 40.

8 kere 5, 40. 8 kere 6, 48. 8 kere 7, 56. 8 kere 8, 64. 8 kere 9, 72. 8 kere 10, 80. Aydı tekrar sayalım. 8 kere 1, 8. 8 kere 2, 16. 8 kere 3, 24. 8 kere 4 32 8 kere 5 40 8 kere 6 48 8 kere 7 56 8 kere 8 64 8 kere 9 72 8 kere 10 80 Aydı tekrar sayalım. 8 kere 1 8 8 kere 2 16 8 kere 3, 24. 8 kere 4, 32. 8 kere 5, 40. 8 kere 6, 48. 8 kere 7, 56. 8 kere 8, 64. 8 kere 9, 72. 8 kere 10, 80. Aydı tekrar sayalım. 8 kere 1, 8. 8 kere 2 16 8 kere 3 24 8 kere 4 32 8 kere 5 40 8 kere 6 48 8 kere 7 56 8 kere 8 64 8 kere 9 72 8 kere 10 80 Haydi tekrar sayalım. 8 kere 1 8 8 kere 2 16 8 kere 3 24 8 kere 4 32 8 kere 5 40 8 kere 6 48 8 kere 7 56 8 kere 8 64 8 kere 9 72 8 kere 10 80 Haydi tekrar sayalım. 8 kere 1, 8. 8 kere 2, 16. 8 kere 3, 24. 8 kere 4, 32. 8 kere 5, 40. 8 kere 6, 48. 8 kere 7, 56. 8 kere 8, 64. 8 kere 9, 72. 8 kere 10, 80. Aydı tekrar sayalım. 8 kere 1, 8. 8 kere 2, 16. 8 kere 3, 24. 8 kere 4, 32. 8 kere 5, 40. 8 kere 6, 48. 8 kere 7, 56. 8 kere 8, 64. 8 kere 9 72 8 kere 10 80 Aydı tekrar sayalım. 8 kere 1 8 8 kere 2 16 8 kere 3 24 8 kere 4 32 8 kere 5 40 8 kere 6 48 8 kere 7 56

8 kere 7, 56. 8 kere 8, 64. 8 kere 9, 72. 8 kere 10, 80. Aydı tekrar sayalım. 8 kere 1, 8. 8 kere 2, 16. 8 kere 3, 24. 8 kere 4, 32. 8 kere 5, 40. 8 kere 6 48 8 kere 7 56 8 kere 8 64 8 kere 9 72 8 kere 10 80 Haydi tekrar sayalım. 8 kere 1 8 8 kere 2 16 8 kere 3 24 8 kere 4 32 8 kere 5, 40. 8 kere 6, 48. 8 kere 7, 56. 8 kere 8, 64. 8 kere 9, 72. 8 kere 10, 80. Haydi tekrar sayalım. 8 kere 1, 8. 8 kere 2, 16. 8 kere 3, 24. 8 kere 4 32 8 kere 5 40 8 kere 6 48 8 kere 7 56 8 kere 8 64 8 kere 9 72 8 kere 10 80 Haydi tekrar sayalım. 8 kere 1 8 8 kere 2 16 8 kere 3 24 8 kere 4 32 8 kere 5 40 8 kere 6 48 8 kere 7 56 8 kere 8 64 8 kere 9 72 8 kere 10 80 Haydi tekrar sayalım. 8 kere 1 8 8 kere 2 16 8 kere 3 24 8 kere 4 32 8 kere 5 40 8 kere 6 48 8 kere 7 56 8 kere 8 64 8 kere 9 72 8 kere 10 80 Haydi tekrar sayalım.